Ne kadar kar yağmış ya. Çarşıya bile gidemedik. O kadar kar yağmış ki burada dışarı bile çıkamıyoruz. Mahalleden çarşıya bile gidemedik. Gelen greyder bile zor açıyor yolu. Kepçenin boyunda kar yağmış. Hani koskocaman e, greyder bile bu karı temizleyemiyor, götüremiyor yani. Herhalde geri çekilecek çünkü burası bayağı bir birikmiş. İnşallah götürür. Geliyor şu an. İş makinesi geliyor. Buraya doğru geliyor. Bakalım götürebilecek mi bu yer biriken karları. Gördüğünüz gibi bayağı bir zorlanıyor. O kadar yağmış ki.